Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak istediği Nicolas Dominguez için Fiorentina'nın ardından Sevilla ile A C Milan'da Bologna'ya teklifte bulundu. İtalyan basınına yansıyan haberlere göre ise, Sarı lacivertlilerin bu transferde işi daha da zorlaştı. Bologna, Arjantinli orta sahayı on beş milyon euronun altında bir rakama satmak istemiyor. Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak istediği Nicolas Dominguez için Fiorentina'nın ardından Sevilla ile A C Milan'da Bologna'ya teklifte bulundu. İtalyan basınına yansıyan haberlere göre ise, Sarı lacivertlilerin bu transferde işi daha da zorlaştı. Bologna, Arjantinli orta sahayı on beş milyon euronun altında bir rakama satmak istemiyor. Bologna F C takımında orta saha mevkinde forma giyen Nicolas Dominguez, yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde dünyaya gelmiştir. yüz yetmiş dokuz santimetre boyunda ve yetmiş üç kilo olan Nicolas Dominguez, sağ ayağını kullanmaktadır. Bu sezon ilk on birde sıfır maça çıkan Nicolas Dominguez, sıfır sarı kart ve sıfır kırmızı kart görmüştür. Nicolas Dominguez, bu sezon sıfır asist ve sıfır gol katkısı ile oynamaktadır. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.